Günaydın Türkiye. Günaydın güzel ülkemin her iklimi, her rengi. Yine bizim üstümüzde yağmurlu bir hava var arkadaşlar. Yine yağmur yağıyor dışarıda. Halen daha kar yağışı ortalıkta gözükmüyor. Kar yağışı yoktur. Daha karışmıyorum. Rahmetli nenemin de dediği gibi koç önüne çeper çekmemişik oğul. Yer onun, gök onun. Nasıl bilirse öyle etsin. İster yağdırsın, ister yağdırmasın. Kar yağışı yoktur üstümüzde. Yağmur var bugün. Kar yağışı da gösteriyor ama yağar mı yağmaz mı şüpheli. Güzel bir kahvaltı soframız. Peşkunumuzun üstünde kahvaltımız. Bak şefimiz Tayfun. Dün demiştik ki şefimiz Tayfun senden helva istiyoruz demiştik. Helva, un helvası. Evet, şimdi tadına bakıyoruz ki şefimiz nasıl yapmış görelim. Vay Tayfun. Sen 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 bu işi beceriyorsun bak. Vallahi çok güzel olmuş. Çok güzel olmuş, çok güzel olmuş.